İnternetten e, kurs başvurusu yapmıştım. Bana bir mesaj geldi. O şekilde tanışmış oldum Emek Sepeti ile. Çok güzel oyuncaklar üretiyoruz. Hepsi e, yünden yapılıyor ve içi elyaf dolu. Çok şirin oyuncaklar örüyoruz. Bizim gibi üretim yapan bir sürü e, insanla tanıştık. Emek veren kadınlarla tanıştık. Mutluyuz, bir aileyiz. Çok güzel arkadaşlıklar kazandık. Hepsi benim ablalarım ya da ben onların ablasıyım. E, evimizde ne kadar rahat ediyorsak emin olun burada da çok rahat ediyoruz. Herkesi buraya davet ediyoruz. Özellikle üretim yapan, sadece oyuncak ören değil, başka alanlarda da üretim yapan herkesi davet ediyoruz. Mutlaka bir gün gelip görmeliler bence. Bizim ailemize katılabilirler. Çok güzel bir yer. Herkese öneriyoruz.
Kayıtlar için son gün diye bir slogan vardı. Hemen koşa koşa Atatürk Kültür Merkezi'ne gittim ve kaydımı e, yaptırdım. O günden beri de devamlı bir öğrencisiyim buranın, devamlı öğrencisiyim. Burada üretim yapıyoruz. Seramikle ilgili ürünler oluşturuyoruz ve seramikle ilgili teknikler öğreniyoruz. Tabii bunun yanında çok güzel şeyler de hani elde ettik. Dostluklar, aile ortamı, arkadaşlıklar bu şekilde. Ben bir de bir e, anımı anlatmak istiyorum. Hani iki bin ondan beri seramik dersi almak istiyorum. Üniversiteden beri seramik dersi almak istiyordum. E, bir türlü denk gelmemişti, bir nasip olmamıştı ve buraya İzmir'den geldim. Büyük şehirden gelip gelmeme rağmen e, ben bu seramikle tanışamamıştım. Buraya geldiğimde seramikle tanıştım ve çok mutlu oldum. Bir şeyleri üretmenin zevkini yaşadık. Yani kesinlikle çıkıp çıkıp gelsinler. E, güzel bir yer. Burada birçok şey öğreneceklerine eminim.